Evet Kadı Efendi, iki taraf da boşanma konusunda hemfikir. <laughs> Bu artık kesinleşti. Kızın ailesi mi? İsterseniz bugün burada olmalarını sağlayabilirim. Ben sadece bu gençlerin bu sorundan bir an önce kurtulmalarını istiyorum. Mümkünse hemen. İyi günler. Alya, ben de boşanma konusunu görüşüyordum. Sakin ol. Sizinle hiçbir ilgisi yok. Eski bir arkadaşımın oğlu eşinden ayrılıyor da.
Ben öyle bir şey demedim. Bizden bahsettiğinizi hiç söylemedim. Bu arada bir evliliği kurtarmak büyük sevaptır. Boşanma pek tasvip edilmez.
İki insan birlikte mutlu değilse kimin elinden ne gelebilir ki? Üstelik bunu dinimiz de öngörüyor. Mutsuz bir evlilikse eğer boşanmak hayırlıdır.
Ama dinimiz şunu da söylemiyor mu? Eğer boşanma olacaksa bu her zaman son çare olmalı. Her iki eş de ellerinden geleni yapmak, varsa yanlış anlamaları ortadan kaldırmak ve evliliği sürdürmekle yükümlüdür. Lütfen bunu onlara da söyleyin. Yoksa korkarım ki günaha girersiniz. Doğruyu bildiğiniz halde onları yanlış yönlendirmiş olursunuz.
Alya.
Biliyorum dayıcığım. Dün olanlardan sonra benim için artık daha çok endişeleniyorsun. Ama ben de sana şunu söylemek istiyorum. Benim için endişelenmene gerek yok. Senin, annemin ve babamın bana olan güvenini asla sarsmam. Sizlerin başını öne eğdirecek bir şey yapmam. Sana söz veriyorum.
Alo.
Zeyn, duyduklarım doğru mu? Alya'dan boşanacak mısın?
Nereden çıktı?
Cevap ver bana Zeyn. Bugün bu telefonu açmadan önce uzun uzun düşündüm. Biliyorum. Ghulam Bey asla varlıklı biri olmadı. Ama bana ve kızlarına saygın bir hayat verdi. Eğer gerçekten böyle bir niyetin varsa bunu bana söyle lütfen. Yarın Bombay'e gelir, Alya'yı alıp eve dönerim. Ama bunu senden duymak zorundayım. Bu doğru mu? Alya'yı gerçekten boşamak istiyor musun? Niçin cevap vermiyorsun Zeyn?
Hala, gerçek şu ki kızınla uğraşmaktan sıkıldım artık. O, o hayatıma girdikten sonra hiç huzurum kalmadı. Hayatım alt üst oldu.
Neden? Sana ne yaptı ki?
Ah, bunu nasıl açıklarım bilmiyorum ama şu var ki ben kimsenin hayatıma karışmasından hoşlanmam. Yani hayatımı bildiğim gibi yaşadım ben ve bu hep böyle kalsın istiyorum. Aaliya odamı dağınık buluyor olabilir. Ama bana göre öyle değil. Ben hayatımı böyle yaşıyorum. Bugüne kadar itiraz eden olmadı. Kimse akıl vermeye kalkmadı. Ama Aaliya, o her şey derli toplu olsun istiyor. Kendi eşyalarımı bulmakta bile zorlanıyorum. Daha da kötüsü beğenmediği ne varsa atıyor. Odada tutmak istemiyor. Ama tek sebep bu değil. Ben hep özgür biriydim. Eve istediğim saatte gelir giderdim. Bu hep böyleydi. Ama şimdi kısa süreliğine gitsem babam nereye gittiğimi soruyor. Nereye gidiyorsun? Ne zaman döneceksin? Aaliya evde yalnız kalmasın. Ben kimseye bakamam ki hala. Kendime bile bakamıyorum ben.
Bütün sebebin bu mu? Alya'yı bunun için mi boşayacaksın?
<laughs> Bununla ilgisi yok hala. Sana bütün bunları anlatmış olsam da onu boşayacağım anlamına gelmiyor bu. Benim tek söylediğim bugün itibariyle o çok daha büyük bir bela. Çocukluğumdaki Alya'dan çok daha kötü. Hala, sen rahat ol lütfen. Zeyn Abdullah kızından o kadar kolay vazgeçmez senin. O artık benimle evli. Bana katlanmayı bilmeli. O da Zeyn Abdullah'ın kim olduğunu anlamak zorunda. Merak edecek bir şey yok, tamam mı?
<laughs> Doğru mu bu? Ondan ayrılmayacaksın değil mi? O halde yengemin bana söyledikleri doğru değilmiş. Söyle bana Zeyn.
Ne dedin? Annem ne yapmış? Ee, zannetmiyorum hala. Ortada bir yanlış anlama olmalı. Sana söyledim hala. Merak edecek bir şey yok. Enişteme benden selam söyle. Tamam mı? Hoşça kal.
Güle güle, teşekkür ederim oğlum. Allah'ım sana şükürler olsun.
Aa Zeyn, tam vaktinde geldin. Bir konuda yardımın gerekiyor. Editörüm yeni yemek kitabım için birkaç fotoğraf istedi ama hangisini seçmem gerektiğini bilmiyorum doğrusu. Ne oldu?
Sen söyle. Neden?
Çünkü seçimlerine güveniyorum. Hadi söyle, sence hangisini seçmeliyim?
Ben bundan söz etmiyorum. Halama boşanmadan bahsetmemen gerekirdi.
Aa, demek seni aradı ve her şeyi anlattı. Buna hiç şaşırmadım. Eminim bire bin katarak anlatmıştır. Sana şantaj yaptı değil mi? Tıpkı abine şantaj yaptığı gibi. Bahse girerim onunla evlenmen için babanı da tehdit etmiştir. Osman Bey'i fikrinden vazgeçiremedim. Ama senin bu tuzağa düşmene asla izin vermem.
Anne lütfen. Beni korumak istediğinin farkındayım. Ama bu benim meselem anne. Bırak ben halledeyim.
Zeyn Bey, Osman Bey sizi görmek istiyor.
Tamam.
Beintehaa.